Yeni Pakistan diziler arasında çıkan Senindir Sol Yanım dizisinin yeni bölümdeki fragmanı için size bu videoyu hazırladık. Bu bölümümüzde Ayşe ve Haris ilişkisine yeni bir rakip çıkabilir. Bu kişi Ayşe'nin geçmişinden biri veya Haris'in çevresinden biri olabilir. Ayşe'nin ailesi ile Haris'in ailesi arasındaki yakınlaşma devam edebilir. Özellikle Haris'in annesi Ayşe'ye karşı daha da sevgi dolu bir tutum sergileyebilir. Bu durum gençlerin ilişkisini daha çok gösterecektir. Haris'in geçmişiyle ilgili yeni bir detay ortaya çıkabilir veya geçmişte yaşadığı bir olay tekrar gündeme gelebilir. Bu durum hem Ayşe'yi hem de Haris'i derinden etkileyebilir. Siz de dizinin yeni bölümündeki gelişmelerini öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Dizinin seyri beklenmedik bir olayla değişebilir. Örneğin, önemli bir karakterin hayatı tehlikede olabilir veya bir sır ortaya çıkabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı.